Merhabalar, adım Emre Can Erdemir. N T T Data bünyesinde Transformation Group Manager olarak çalışmaktayım. S A P S dört HANA dönüşümünün başarılı olması için iyi bir hazırlık süreci gerektirir. S A P S dört HANA dönüşümü öncesinde yapmanız gereken bazı hazırlık adımlarından bahsetmek isterim. Stratejik planlama. S A P S dört HANA dönüşümünün işletmeniz üzerindeki etkilerini anlamak için kapsamlı bir stratejik planlama yapılmalıdır. Geçiş sürecinin işletme stratejinize nasıl uyumlu olduğunu değerlendirip hedeflerinizi belirlemek gerekir. Gereksinimlerin belirlenmesi, organizasyonel hazırlıkların yapılması gerekmektedir. Veri hazırlığı, geçiş öncesinde mevcut verilerinizi inceleyip ihtiyaç durumunda veri temizliği yapılması gerekebilmektedir. Sistem değerlendirilmesi ve hazırlık. Mevcut S A P sistemlerinizi ve entegrasyonlarınızı değerlendirmeli ve sistem landscape'leri çıkarılmalıdır. S A P S dört HANA dönüşümü için kapsamlı bir proje yönetimi planı oluşturulmalıdır. Bu plan tarihler, bütçe, kaynaklar, riskler ve iletişim stratejileri gibi unsurları içermelidir. S A P S dört HANA dönüşümünde kullanılacak strateji ve yaklaşım belirlenmelidir. S A P S dört HANA'nın getirdiği yeni iş süreçlerini ve özellikleri değerlendirmeliyiz. İşletmenizdeki süreçleri optimize etmek ve iyileştirmek için bu yeni özellikler kurgulanmalıdır. Dönüşüm tamamlandıktan sonra sistemde sorunsuz bir şekilde çalışmayı sağlamak için bir destek ve bakım planı oluşturulmalıdır.